Merhaba arkadaşlar, Inside'ın 5. bölümüyle sizlerleyim. En son bildiğiniz üzere bir deprem meprem bir şeyler olmuştu. Şimdi suyun içine, yani asansörden indim, suyun içine düştüm. Orada kırıldı, zar zor çıktım. Aha şu delikten de zor kendimi attım. En son burada kalmıştık. Buradan devam edelim. Şuradan bir çıkayım. Aha böyle bir şey var yine. Çıkar bakayım beni yukarı. Bu ne? Zıplat. Hop. Aferin sana. Teşekkür ederim. Zıp zıp kardeş. Şu benim sarı kolacılar nerede acaba ya? Hop. Bu ne? Ha böyle. Okey. Kanka şimdi bunu nasıl yapacağız biliyor musun? Bilmiyorum. Yapamadım. Tabii ki yapamadım. Şurada kutu mutu benzeri bir şey yok mu kanka çekebileceğim? Oraya dayayım. Dayayamıyor. Eşek gibi bunun başını beklemek zorundayım. Allah bir dakika dur la. La bekle. Şurayı aç la bir. Aç bakalım şurayı. Bıraktım. Ah be, yapamadım. Yapamadım be. Bir geri bir çıkart bakayım beni. Kanka bura niye böyle? Niye böyle bu? Niye böyle lan bura? Bıraktım. Allah, barnaklarım kısılıyordu az daha. Anladık, yine bir saçma sapan bir döngünün içindeyim. Tuttum. Kanka bu ip çok uzun. Şimdi düz mantık, ben yine çok uğraşacağım anladığım kadarıyla. Bir dakika dur. Birader baba atlamıyor ki karakter. Ben ne yapacağım ki burada? Bırak bakayım. Oradan atlayınca da direkt ölüyor. Allah belanı vermesin. Bir suya dalsak, bir şeyler baksak. Dal bakayım suya bir.
Abi gidip gelene kadar zaten şey yapıyor bu. Neydi onun ismi ya? <clears throat> Aa, ebeminkine düştüm. Ta bunu nasıl becerdim? Bunu bu oyunda yapan varsa gelsin baba. Ben başka bir şey demiyorum. Bunu bu oyunda yapan varsa gelsin. Yani en sonunda burayı yapacağım ya. Bir dakika bekle şimdi. Bıraktım. Abicim bu buradan niye atlamıyor ya? Deli olacağım ya. Vallahi deli olacağım ya. Normalde bunun başka bir olayı yok kanka. Bunun böyle olması lazım. Başka hiçbir şey yok. Bıraktım. Acaba önce kendimi salıp mı bırakmam lazım? Önce bir onu deneyeyim. Bir dakika. Kaldır beni. Atladım. Hemen hallediyor kardeş. Bir dakika bekle. Sede ucundan tutuyor. Düş de kurtulak lan. Vallahi billahi düş de kurtulak. Geçilmiyor baba, geçemiyorum. Yapamıyorum yani. Bende bir sıkıntı var. Aç şurayı. Zıplayıp tuttu mu ileri basacağım. Bıraktım. Ah, şükürler olsun ya Rabbi. Şükürler olsun. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Bura nere lan? Aha. Oğlum yine bir uzay gemisi zart zurt bir şeyleriyle oynuyoruz ama. Aşağıdan mı? Sağdan gel. Neriman. Soldan gel. Şurayı aç. Aç şurayla. Selamünaleyküm. Kesin bu çıkartmıyor beni. Hop. Ora ne lan? Bu ne? Bu ne oğlum? Ben gidiyorum. Ana. Hey. Şşş. Lan. İyi misin? Abla. Abla kolay gelsin. Ben gidiyorum. Kendine iyi bak veya bakma, ben gidiyorum. Ne yapacağız tam olarak?
Kırılacak mı? Yo. Burada başka bir şey var dayı. Dur bakayım şunu bir kaldır bakayım. Kanka şimdi buranın olayı var. Ha bir dakika. Şimdi buranın olayı başka. Bir dakika dur. Önce buna bastım. Tamam, ne oldu şimdi dayı? Tamam. Beni bir daha kaldır. Çıkart beni bir daha. Hadi bakalım. Selamünaleyküm. Kanka beni bir daha kaldır bakayım, sen nereye kadar çıkarabiliyorsun beni. Çıkar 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 çıkar. Hop. Aha atladım. Tamam, sıkıntı yok baba. What is this? Oğlum o karının yanına geldim ya ben. Abla. Merhaba. Kolay gelsin. Nasılsın? Lan geldi. Ananı sikeyim geldi. Tutacak. Çık artık. Çık artık. Çık artık. Merhaba abla. Nasılsın? İyi misin? Ben oraya kadar gidemem ki. Vallahi ben oraya kadar atlamaz. Çık artık. Çık. Yediydi. Yemin ediyorum yediydi. Vallahi tüm tüylerim diken diken oldu. Allah belamı versin. Ay bu karı yine burada. La karı. Ört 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 gelmesin, ört. Ört ört, gözünün çapağınıyım abi, ört. E abi ne olacak? Lan ne yapacağım? Şuradaki ne? Yo bir şey olmuyor. Oğlum ne olacak? Lan ne yapacağım burada? Alo? Ben buraya niye geldim abi? Bir şey basılmıyor. Hey! Çş! Abla bir yardım edeceğim mi ya? Buradayım ama. Asılıyorum. Yukarı geri çıktım. Şurada bir kapak gibi bir şey var ama. Yo burada da bir şey yok. Burada da bir şey yok. Yok yok yok. Acaba dalacağım gidecek miyim? Deneyek.
Abla dur. Dur bokunu yiyeyim abla dur. Abla dur. Abla siktir git artık. Elim ayağım boşaldı, git. Çabuk. Orospu gelme. Gelme. Sen benim başıma bela mısın ya? Siktir git. Bastım. Gidiyorum ben, kendine iyi bak. Hayır. Lan oğlum ya. Bekle dur, tamam. Bekle dur, anladım şimdi. Ah, gerim gerim gerildim bu. Ne böyle ya? Bir daha gidelim. Yavaş oğlum. Şimdi bu sefer geçeceğim. O sefer bu sefer. Şimdi. Hı. Bunun başka bir mantığı var dayı. Gelme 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 gelme. Oğlum sen ne manyak bir şeysin. Yürü. Yürü artık. Çık çık çık. Çık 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 çık. Başka bir şey var. Şimdi az önce ben bir şey fark ettim. Ayağımı suya kadar değdirebiliyorum. Şimdi elimle tut. Sen kal orada. Biraz daha ileriye alalım biz seni. Ya da almasak da olur ya. Şuradan atlayacağım. Aşağıda ışık var. Işığı gördüm ben. Abi ne olur ne olmaz bir daha gidelim. Şimdi başımıza gözümüze iş gelir. Bu karıyı benden uzak tutayım. Başımıza bela bu kar oldu ya. Aman düşmeyek de. Hadi yürü git, kendine iyi bak. Oğlum sen manyak mısın nesin ya? Bela mısın baba, Allah'ını seversen sen ya. İstemiyorum diyorum, zorla tutunuyor bana ya. Kaç. Kendine iyi bak abla, görüşürüz. Ya. Öyle hoplayıp zıplamaya benzemez ha. Ne hoplayıp zıplıyorsun lan? Şafak Sezer'in dediği gibi. Ne oldu oğlum? Ne olmuş lan size baba? Hop. Allah. Aman aman ya Rabbi. Ya biz cennetten mi kovulduk? Bizim suçumuz günahımız ne ya? Vallahi billahi bizim suçumuz günahımız ne ya? Allah. Selamünaleyküm. Amacımız rahatsızlık vermek değil. Kolay gelsin. Bu kapak ne la? Bu ne oğlum, para kasası mı? Coca-Cola'nın sırrı mı var burada? Bu ne? Aç şurayı la bir. Anam. Lan o abla sen yine mi geldin? Abla dur abla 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 abla.
Aklımı alıyor abla her seferinde abla. Buranın kapağını açsak. Ha, şimdi kesin ablam. Abla sen beni yakalıyorsun ama bir dakika dur. O zaman ben seni o tarafa çekeceğim. Sen burada mısın? Burada mısın kız? Buradasın. Şimdi ben seni o tarafa çekmem için. Bir dakika bekle şimdi. Abla nasılsın? Şimdi sana bir 10 numara bir olay yapacağım. Aklın yerinden gidecek. Hayır. Yakaladı. Kanka. Şimdi sen beni gerdin. Ben de seni gereceğim. Beni cinlendirdin. Ben de seni cinlendireceğim. Bir dakika dur şimdi. Ben bunun olayını çözdüm. Gel ablacığım sen buraya. Aç da şuranın kapağını. Anam tuttuydu. Ellerine bak nalet. Allah'ın naleti. Elim ayağım boşalıyor. Böyle bir şey niye beni takip ediyor ki ya? Gel kız. Gel gel. Hadi lan oradan. Bekle orada. Bir de az daha mazgalın arasından kaptıydı yemin ediyorum. Mazgalın arasından kaptıydı. Kendine iyi bak. Hadi görüşürüz abla. Gelme artık ya. Bırak peşimi. Ben seninle oynamak istemiyorum ya. Ne bela bir karıymışsın ya. Cazgır karı. Bela ya başıma. İstemiyorum kardeşim. Zorla mı ya? Şuraya bir nefes. Güzel. Tırmandım. Oh. Hadi. Hadi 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 hadi. Hayır hayır. Lan hayır. Lan bıraksana lan. Abla dur. Abla. Abla bırak. Abla gözünü seveyim. Bırak. Bıraksana abla, ne yapıyorsun? Şş. Ben istemiyorum ya. Vallahi bak. Zorla zorla bu güzellik. Abla öldüm öldüm. Öldüm, beni bırak. Zorla güzellik olmaz ablacım ya. Vallahi yazık günah ya. Bak şu bünyeme yazık ya. Ne olur bırak. Şş. Alo. Ben istemiyorum istemiyorum. Abla manitamız mısın? Nesin ya? Git ya başımdan ya. Ben evime gitmek istiyorum ya. Oğlum ne oluyor? Şş. Alo.
Ablacım salar mısın be? Oğlum ne yapıyorsun? Şşş. Elliyon melliyon. Eninde sonunda da yakaladın sen beni. Ne anladım ki ben bu işten? Öldüm mü? Ne oldu anasını avradını ya? Abi ışık yok mu şunun? El feneri tutayım şunun gözüne ya. Bu korkuyordu ışıktan en son. Vallahi billahi daralttınız ha. Sal beni ya. Gideyim gideyim. O ne lan? Kablo bağladınız bana. Bu ne lan? Balıklar var. Ana balıklar. Balıklar. Can geldi. Abla elleyince bir şey oldu bana. Balıklar. Oğlum yem değilim. Şş. Canlı eti görünce dayanamıyorlar lan. Oğlum. Canlanabilir miyim artık? Ne oldu bana? Ara sahne mi? Ne oluyor oğlum? Aha uzay gemisi mi batmış? Ne lan bu? Geldim. Balık abileri mi yönetiyorum? O ne lan? Oğlum şu hareket eden ne? Oğlum şu ne lan? Lan ne oluyor? Solungaçlarımız geldi lan. Allah Allah, suyun üstü içinde nefes alabiliyor. Oğlum o zaman niye bunca zaman uğraştırdınız beni? Madem suyun üstünde nefes alabiliyor da. Abi şurayı bir delin ya, gireyim şuradan. Bura nereyse. Neyse ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın balık kardeşler. Balık abiler ben gidiyorum. Yol beni bu tarafa götürüyor. Gelin. Takip edin. Burada yem var. Yerik. Hadi. Omega 5 yenur. Gelin. Şu ne lan? Oğlum el hareketi yapan uzaylı mı olur lan? O ne lan? 3 numara diyor. 3 mümere. Oğlum o kim? Abi sen kimsin? Oğlum bu ne lan? El, adam, ayak, bacak, kol. Her şey var. Solungaçlarımız mı çıktı la bir anda? Ne oldu bize anasını avradını ya? Nefes alıp veriyor biri. Biri bayağı bir nefes alıyor. Çünkü nefes almıyor bu adam. 3 kişinin aldığı nefes alıyor ne oluyorsa. Çıkak bari ya. Ben gidiyorum, çok sıkıldım su altından ya. Vallahi bir salın hele. Şş. Arkadaşlar. Peşimi bırakın, ben sizi istemiyorum ya. Balık kardeşler gider misiniz? Lütfen. Aa şurada bir şey var, kapak.
Oğlum az daha orada da ölecektim ya. Salar mısın? Çalışmıyor değil mi lan? Hayır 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 hayır. Abi dur. Dönme dönme dur. Şuradan bir tutayım. Dön. Oh, yerlendiriyor. Yerlendiriyor. Haydi. Dur artık. Dur artık. Dur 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 geçeyim. Tuttum. Hadi. De haydi. Oğlum bu ne? Aha, yer açıldı oradan. Yer açıldı oradan. Ben şuradan çıkayım gideyim. Çıkayım gideyim, çıkayım gideyim. Çık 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 çıktım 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 çıktım. Oh be. Balık malık, at, eşek, kelebek her şey ölmüş. Bura ne ya böyle? Ben gidiyorum. Bura ne hocam? Şuradan gökten de bok yağıyor. Oğlum oradakiler ne lan? Iy, fare mare ölmüş anasını avradını. Bura ne? Ana öldüm ya lan. Lan ne bıraksanız oğlum beni. Gelme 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 gelme. Gelme gelme. Hayır. Dur abi, abi dur abi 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 abi. Abi. Merhaba. Lan ya. Arkadaşlar burada kalalım. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kanala abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın.